Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101, 18 Aralık Perşembe günü raflarda yerini alacak kutu oyunları ile hem çocuklara hem de yetişkinlere keyifli anlar vaat ediyor. Ailece vakit geçirmek, arkadaş buluşmalarını daha eğlenceli hale getirmek isteyenler için bu kampanya kaçırılmayacak fırsatlar sunuyor. Bu haftaki A101 aktüel ürünleri arasında yer alan kutu oyunları, zeka geliştirici, eğitici ve eğlenceli seçeneklerden oluşuyor. Özellikle çocukların strateji kurma, dikkat ve problem çözme becerilerini destekleyen oyunlar, aynı zamanda ekran süresini azaltmak isteyen aileler için de iyi bir alternatif oluşturuyor. A101'in uygun fiyat politikası sayesinde, kaliteli ve popüler kutu oyunlarına erişilebilir fiyatlarla sahip olmak mümkün olacak. Hem hediye arayanlar hem de kendi oyun koleksiyonunu genişletmek isteyenler için 18 Aralık Perşembe günü A101 mağazaları önemli bir durak haline geliyor. Stoklarla sınırlı olacak bu ürünler için erken saatlerde mağazalarda olmakta fayda var. A101 kutu oyunları kampanyası, eğlenceyi ve paylaşımı bir araya getirerek evlere neşe katmayı hedefliyor.